Merhaba arkadaşlar, ben Azra. İki senedir Kitap Filozofları adında Instagram'da Bookstagram sayfası yönetiyorum. Birkaç gün önce de YouTube'a giriş yaptım. Buradaki amacım okuduğum kitapları yorumlamak, yayınlamak, kitap önerilerinde bulunmak, felsefe ya da edebiyatta bazı akımları anlatmak. Bir de yani sinirlendiğim, bunaldığım, kendi kendime konuştuğum şeyleri sizlerle paylaşmak. Bu kadar. <laughs> Gelelim bugünkü konumuz. Bugün benim çok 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 sevdiğim bir yazar olan Franz Kafka'dan, kitaplarından ve modernist edebiyattan bahsedeceğim. Gördün, görmüyorsunuz gerçi, çok parlıyor. Şurada böyle Kafka'nın kitapları var. Size subliminal olarak Kafka'yı aşılıyorum. Başlayalım Kafka'ya. Kafka üç Temmuz bin sekiz yüz seksen üçte şu an Çekya sınırları içerisinde olan Prag'da dünyaya geliyor. Ailenin altıncı çocuğu olarak doğuyor. Babası tarafından senelerce çok büyük baskı altında kalıyor. Hatta o kadar baskı altında kalıyor ki içinde doğumundan o anki ana kadar, e, babasının yaptığı baskıları anlatan bir mektup yazıyor babasına. Ama bu mektubu hiçbir zaman babasına veremiyor. Annesine veriyor babasına versin diye, ama annesi de babasından korktuğu için bu mektup hiçbir zaman babasına ulaşmıyor. Gelelim Kafka'nın en popüler eseri olan Dönüşüm kitabına. Bu kitap benim en sevdiğim kitaptır. Çünkü ne kadar okursam okuyayım yine aynı duyguları hissettiğim, aynı şeyleri yaşadığım, o acıyı, baskılanmış hissi, ezikliği tekrar tekrar yaşadım ve beni anlayan birileri de var. Ya da kendimiz gibi olan kişileri bulmak için arayışlara gireriz ya. İşte benim de o arayış zamanlarımda sığındığım bir kitaptır kendisi Dönüşüm. Kitap şöyle başlıyor. Gregor Samsa bir sabah yatağında uyandığında kendini böcek olarak buldu. Bir sabah yatağında böcek olarak uyandı. İnsan olmasa bile yaşadığı o ezikliği görüyorsunuz. Bu arada bir böceğe dönüşüyor, hamam böceğine dönüşüyor. Yani tam hamam böceği denmiyor da bize resimleştirilmiş şekli hamam böceği ve hamam böcekleri ters döndüğünde, sırt üstü döndüklerinde tekrar yüzüstü dönemezler. Böyle bir şey var. Gregor Samsa da dönemiyor. Dönmek için çabalıyor, bir yandan işe geç kalıyor ve işe geç kaldığı için çırpınıyor. Yani diyor ki işe geç, hani böceği artık insan değilsin, böceksin ama yine de işe geç kaldım diye düşünüyorsun. İşte şu trenle gitmeliyim, şu trene yetişmeliyim, hemen kalkmalıyım diye düşünüyorsun ama böceksin. Hani yüzüstü dönemiyorsun, yataktan ineceksin. Hani yataktan nasıl ineceksin ki böceksin? Hani kocaman bir kalıbın var. Hamam böceklerini hayal edin. Hamam böcekleri. Yani böyle küçücük şeyleri var, bacakları var ve o bacaklarla vücudunu nasıl taşıyacağını bilmiyor. Taşıyamıyor da. Yani o bunu nasıl yapacağını bilmiyor. O sırada ailesi geliyor diyor, neredesin de uyan falan diyor. Kapıyı açmıyorlar, açamıyorlar. Ondan sonra en son patronu geliyor eve yani. Eve patronu geliyor ve diyor ki nerede? Samsa nerede diyor. Samsa nerede? Hani böcek. Kendisi bir böcek. Artık böcek. Sesi çıkmıyor. Hani anlamsız sesler çıkartıyor. Kapı kilitli bu arada. Kapıyı açamıyorlar. Ondan sonra spoiler vermeyeyim. Hani bir sabah yatağımızda artık insan olarak uyanmasak bile bu işlerden sorumlu muyuz? Yani Kafka bu arada ailesinin borçlarını ödemek için o iş yerinde çalışıyor.
Ve o borçları ödenmediği için, artık kendisi çalışmadığı için ailesi tarafından nasıl görülüyor acaba? Yani bir böcek olduğunda, artık insan olmadığında bile ailesi onu seviyor mu? Yani insanın o ezikliğini hani iliklerinize kadar hissediyorsunuz ya. Sadece şey değil, hani metaforik bir şekilde anlatmış. Evet, kendisi böcek olarak anlatmış. Ama gerçekten hepimiz bunu yaşamıyor muyuz? Yani hiç istemesek bile, hastalıktan ölsek, gebersek bile o iş yerine gitmek zorundayız. Neden? Çünkü sorumluluklarımız var. Hani bu sorumluluklar gerçekten var mı? Biz bunu ne için yapıyoruz? Kimin için yapıyoruz? Ya da biz o sorumlulukları yapmasak çevremizdekiler tarafından sevilmeyecek miyiz? İşte biz görünüşümüz için ya da onların işine yaradığımız için mi seviliyoruz acaba diye sorgulatacak bir kitap bence. Ki incelemelere baktım biraz. İşte ne yazmışlar falan. Bir tanesi demiş ki kendi iç sıkıntısını anlatmış sadece. Yazar, hani kendisi bir yazar. Kitap yazmış. Hani ne anlatabilir? Ne anlatabilir? Diğer yazarlar ne anlatıyor pardon? Dostoyevski ne anlatıyor? Dostoyevski'nin her kitaplarında çaresizliği, yoksulluğu, hani iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Dostoyevski kendini anlatmıyor mu? Ee, şunu da söyleyeyim. Yılmaz Erdoğan'ın T R T ikide altı bölümlük senaryo yazarlığı için yaptığı bir yayın var. Öğrenci adlı program. Bu programda diyor ki, ya ikinci videosunda olması lazım. Yazar en iyi bildiği şeyi yazar. Yani en iyi virgül bildiği şeyi. Diyor ki en iyi şekilde bir tek bildiğini, yaşadığını yazarsın. Ki Kafka'da da bunu okuduğunuzda hani iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Ve baba baskısıyla büyüdüyseniz mesela bu kitabı da iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Hani oradaki her cümlede kendinizi buluyorsunuz. Evet, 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 yani işte bu, işte bu benim anlatmak istediğim şeyler bu oluyorsunuz. Bu kadar iyi anlatan bir yazara da gelip bunu demezsin ya. Modernist edebiyata geçeceğim. Modernist edebiyat İkinci Dünya Savaşı sonrası insanların acılarından beslenerek çıkmış bir akımdır. Gelenekseli reddetme, yeniliğe açılma, toplumsaldan çıkıp yalnızlığa yönelme, bireyselleşme, gerçeklerin göründüğü gibi olmadığı, işte bize anlatılanların anlatıldıkları gibi olmadığı, kişinin bunalımlarını, topluma karşı çıkmasını, insanın karmaşık bir varlık olduğunu, bunun e, psikolojik özelliklerini, bir varoluş çabasını anlatır. Bu edebiyatın özelliklerinde hikayenin belli bir başı sonu olmak zorunda değildir. Belli bir sırası olmak zorunda da değildir. Yani sıralamayı istediği gibi yapabilir. Kitabı sondan başlatıp baştan bitirebilir. Ya da bambaşka bir sıralama yapabilir. Yani bir iki üç diye gitmez de üç bir iki diye gider. Ee, kitabın belli bir başı sonu olmak zorunda da değildir. Ki Kafka'nın özellikle Şato kitabında bunu görürüz. Yani kitabın sonu yok. Hep bir arayış içerisindesin ve yani bir sona ulaşmıyorsun. Finali yok.
Ama finali olmayan bir akım var mesela. Hani bu, bu finali olmadığı için buna final yapılmamış, bu kitap kötü diyemezsin. Çünkü akım bu. Hani o zamanlar onun akımını bilerek yazmıyorlardı sonuçta ama hani şu an birazcık edebiyata ilginiz varsa ki kitap okuyorsanız edebiyata ilginiz vardır diye düşünüyorum. Bazı şeyler böyledir. Gidip içsel sıkıntılarını yazmış diye de dört puan vermezsin yani. Diğer akımlara nazaran olay, karakter, çevreden ziyade simgesel çağrışımlar, imgeler yapılmıştır. Bunalım edebiyatı olarak da adlandırılır. Ee, varoluş felsefesinden etkilenmiştir. Özellikle Kafka, Camus ve Sartre'dan etkilenmiştir. Bu arada bunlar varoluş filozoflarıdır. Ee, Kafka yaşadığı dönemde de filozof olarak bile nitelendirilmese de öldükten sonra bu kategoriye girmiştir. Bu romanlar ya da hikayeler bilinç akışı, iç konuşma, iç monolog şeklinde yazılır. İşte iç konuşma dediğimiz aslında kendi içimizde böyle beynimizde ya da iç ses dediğimiz şeyle konuştuğumuz olaylar var ya, işte kendi kendime konuştuğumuz, onların yazıya dökülmüş şeklidir. Bilinç akışı ise bağdaştırarak, yani düşünceler silsilesi, onu düşünüyorsunuz. Bir kelimeden başka bir şey düşünüyorsunuz. Hani birbirinden bağımsız bir şekilde ilerliyor. Bu arada bu kitaplar okunması çok ağır kitaplardır. İşte hemen yanımda duran Oğuz Atay'ın Tutunamayanları gibi. Bu da bilinç akışıyla yazılmış bir kitaptır. Ve kitap şöyledir yani e, sayfanın başını okursunuz. Sayfanın sonuna gelene kadar bir sürü şey anlatılmıştır. Ve kitaptan bir an koptuğunuzda bir daha bağlanamazsınız. Öyle bir kitap. Ahmet Hamdi de böyle yazar. Ahmet Hamdi Tanpınar. İşte Yusuf Atılgan da bu böyle yazar. Diğer, birazdan yazarlarından bahsedeceğim, diğer yazarlarından. Ee, bu kitaplarda mesela işte yani tamamıyla odaklanmanız gerekir kitaba. Çünkü e, bambaşka şeyler anlattığı için, durmadan böyle değiştiği için düşünceleri, akışları, koptunuz mu geri kazanması zor olur. Hep gelelim e, bizim edebiyatımızdaki yazarlarına. Sait Faik Abasıyanık, Yusuf Atılgan söylemiştim. Nezihe Meriç, bakarak okuyayım. Atilla İlhan, Adalet Ağaoğlu, Ferit Edgü, Rasim Özdenören, e, Oğuz Atay, Orhan Pamuk. Modernizm hakkında söyleyeceklerim şu anlık bu kadar. E, Kafka'ya devam edelim. Kafka'nın mektuplarından devam edeceğim. Öncelikle Felice'ye, Feliz, Felice nasıl okunduğunu bilmiyorum. Felice'ye Mektuplar kitabına gelelim. Bayağı kalın bir kitap bu arada. Felice kendisinin iki kez nişanlanıp nişan attığı bir kızdır. Uzun bir süre beraber olmuşlardır ki babasının isteği üzerine beraberdir. Ondan sonra Milana vardır. Milana'ya Mektuplar kitabı çok ünlü bir kitaptır bu arada. Ee, Milana evlidir ve bir yasak aşkı anlatır aslında. Bu yüzden çok da eleştirilir kendisi ama Kafka'nın o kadar böyle masum bir aşkı var ki kitapta şey diyor hatta. Düşünsene Milana, yanımda yürüyordun. Bir, yani yanında yürümesini bile bu kadar bu kadar mutluluk veremez yani. Çok iyi değil mi bilmiyorum. Ben çok seviyorum.
Diğer sevgilisi işte hayatının son dönemine denk gelen Dora diye biridir. Bunların hakkında mektuplaşma falan ulaşamamıştır günümüze. Başka bir mektup kitabıdır, kitabı ise Otto'ya ve Aileye Mektuplar kitabıdır. Otto kardeşidir bu arada. İşte kardeşi ailesine mektupların anlattığını düşünüyorum. Bunu da henüz okumadım. O yüzden bir şey diyemiyorum. Kafka'nın en ünlü eserlerine gelelim. En ünlüsü Dönüşüm. Onların haricinde e, Dava ve Şato kitapları vardır. Dava kitabında bir adam isim bile vermez yani. Bay K adında biri sabah uyanır ve birdenbire evini basarlar ve derler ki tutuklusunuz. Yani der niye tutuklandım? Konuşma hakkın yok, tutuklusun. Sonra evini işgal ederler, gelir yerleşirler, kendinden hizmet beklerler. Ondan sonra kendisini odaya kilitlerler bildiğiniz. Yani kendisi suçlu. Ama neden suçlu olduğunu bilmiyor ve kitap boyunca neden suçlu olduğunu anlamaya çalışıyor. Hani acaba ne yaptım diye böyle bir kendine sorguluyor. Ne yaptım da beni suçluyorlar, ne yaptım gibisinden bir suçlama içerisinde. Sonunda buluyor mu bulmuyor mu bunun hakkında bir şey demeyeceğim. Ee, şunu da söyleyeyim. Benim Kafka'ya başlama kitabımdı bu. Yani ilk dava kitabıyla başladım ben Kafka okumaya. Ve ne dediğini anlamadım. Yani okudum dedim bu ne anlatıyor bana ya falan. Hani modernist edebiyattan bahsettik ya, zaman kavramı yok. Belli bir başı sonu yok. Hani başı olmadığı için ne oluyor moduna giriyorsun. Durmadan konu değiştirdiği, kendini sorguladığı için de bir, bir ağır kaçıyor. O yüzden başlangıç kitabı olarak önermem. Kafka'ya başlangıç kitabı olarak Babaya Mektup kitabını öneririm. Babaya Mektup kitabını okuyun. Ondan sonra Dönüşüm kitabını okuyun. E, sonrasında okumak istiyorsanız Sartre'ı, Camus'u bilerek ya da varoluş felsefesinin ne anlattığını anlamaya çalışın. Bunları biraz hakkında bilgi bilerek okursanız daha iyi anlarsınız. Ondan da bahsedeyim. İnsanın Anlam Arayışı Viktor Franklin bir psikiyatrist tarafından yazılmıştır. Burada e, bir otobiyografik kitaptır bu arada. İlk bölümü yazarın toplama kampında yaşadığı şeyleri anlatır. İşte insanlık dışı bir yerde yaşıyorduk. İnsan olarak muamele bile görmüyorduk ama biz yaşamaya neden devam ediyorduk diye bir sorgulama vardır burada. Ondan sonra kitabın ikinci ve üçüncü bölümlerinde bunu psikolojiye dayandırarak işte logoterapi adıyla işte varoluş amacı, insanın anlam arayışını bunu psikolojik bir şekilde anlattığı kitaptır. Bu kitabı tavsiye ederim varoluş felsefesi için. Bulantı zaten Sartre hani varoluş felsefesinin başı. İşte Camus'un yabancı kitabı da çok iyidir. Bunları okuduktan sonra davayı anlayabilirsiniz bence. E, dava kitabını anlattığımı düşünüyorum. Bence anlattım yani işte neden suçlu olduğunu anlamaya çalışıyor. Hazır geçmişken yabancı kitabından da bahsedeyim. Kitap şöyle başlıyor. Bugün annem öldü. Belki de dün, bilmiyorum.
Hani annesinin ne zaman öldüğünü bilmiyor. Bunun nedeni tabii ki mektubun ne zaman geldi, işte ne zaman yazıldı, ne zaman geldi bilmediği falan. Sonra bu karakter işte kitap boyunca, kısa bir kitap zaten, suç falan işliyor. İşte mahkemeye çıkartılıyor ve mahkemede suçlanmasının sebebi suç işlemesi değil. Annesi öldüğünde ağlamaması. Hani bayağı böyle değişik bir kitaptı. Bayağı da sorgulatan bir kitaptı. Kitap okumanızı tavsiye ederim. Bu kadar. Şato kitabına geldik. Şato kitabında da karakterimiz şatoya ulaşmaya çalışır. Ama şato böyle tepededir ve kimse derken oraya gidemezsin, oraya gidemezsin falan. Ama karakter kitap boyunca bu şatoya gitmeye çalışır. Gitmeye çalışır, gitmeye. Hep dener. Bir şekilde gitmeye çalışır. Böyle şunu da söyleyeyim. Şunun eleştirisidir aslında. Üstteki kişilere ulaşabilir miyiz? E, oraya ulaşmaya çalışıyor. Ulaşmak için o kadar çabalıyor ki üç yüz sayfa falan olması lazım. Evet, üç yüz elli altı sayfa boyunca çalışıyor. Ama yani üste ulaşmak kolay değil. Ben sizden üstüm. Sen alt kesimsin. Benim seninle işim olmaz gibi konuları düşünüyoruz. Tabii arada başka şeyler de oluyor da genel amaç bu. <laughs> Gelelim Kafka'nın hikayelerine. Sadece isimlerini söyleyeceğim. Bir açlık sanatçısı, ateşçi, bir savaşın tasviri, bir köy hekimi, ceza sömürgesi, bir köpeğin araştırmaları, taşrada düğün hazırlıkları. Hepsi birbirinden garip kitaplardır gerçekten. Bazıları, hatta çoğu yani üzerine böyle düşüneceğiniz kitaptır. Mesela bir açlık sanatçısında işte hayvanat bahçesinde kişi böyle şu kadar gün aç kalır ve bunun gösterisi yapılır. İşte şu kadar gün aç kaldı diye. Sadece su içirilir. Yani böyle hayvan gibi sergileniyorsunuz orada. İşte ve insanlar gelip böyle bakıyor size. Hani aç kaldınız aslında falan. Burada e, kişiye derler ki işte en son tamam der, yani senin artık ömrün bitti, bu kadar. Daha şey yapmayacağız. İnsan seninle ilgilenmiyor, seni salıyoruz falan. Ama kendisi çok inat eder. Der ki hayır ben rekor kıracağım, rekor kıracağım, rekor kıracağım işte. Açlık rekoru kıracağım diye diye kendini mahveder. Diğerlerini tam hatırlamadığım için bir şey diyemiyorum. Yani en çok etkilendim buydu çünkü bundan birkaç yerde daha bahsetmiştim yorumlarımın altında falan. Gelelim arkamda tuttuğum karikatüre. Ee, İstanbul'da yaşayanlar bilir, Kadıköy'de Gerekli Şeyler mağazası vardır işte, genelde manga satar. Arkadaşlarımla buraya gitmiştik ve o kadar manganın arasından şak diye bu kitabı bulmuştum. Tekte yani, böyle onlar mangalara bakıyorlardı. Ben de böyle gezdim gezdim gezdim. Tak, hani şuradan nasıl bulabilirsin? Sadece şu küçücük yazılan buradan dönüşümü buldum. Çok beğenip aldım. <laughs> Direkt aldım yani. Ben çok da güzel resmetmişler bence. Böyle. Uf, iliklerime kadar izlettim Kafka. İşte şu sahne peki. Şu sahne. Allah'ım. Bu, bu, bu serçe parmağımla gösterdiğim.
Çok seviyorum. Kafka'yı çok seviyorum ve yani Dönüşüm kitabını okuduktan sonra böcekleri de çok seviyorum. Aa, şey anlatmayı unuttum. Bilmiyorum hiç denk geldiniz mi? Bir tane replik vardı. Hangi dizi onu da bilmiyorum, izlemedim. Ee, şey diyordu işte, kitaplardan etkilenir misin diyordu. Adam da diyordu ki ben işte Dönüşümü okuduktan sonra her böceği Kafka zannediyorum diye. Bunu okuduktan sonra mı oldu bilmiyorum ama yani o kadar etkilendim ki Dönüşüm kitabını okuduktan sonra artık böcek öldürmedim. Yani önceden böcek öldürürdüm, şey diye demiyorum. Gördün mü aa iğrenç falan. Şu an o kadar seviyorum ki bu arada Nietzsche'nin bir sözü vardır. Herkesi eşit sevdiğimi sö- sevdiğinizi söylüyorsunuz ama uğur böcekleri görünce gülerken bö- işte hamam böceğini öldürüyorsunuz gibi bir söz, şu an tam emin olamadım. Bu söz de beni çok etkilemişti. Böyle hemen hemen aynı zamanlara denk gelmişti. Dönüşüm kitabını okumuştum. Bu replik gelmişti alta ve ondan sonra yani böceklere karşı aşırı bir ilgim oldu. Bunu duyanlar biraz benden tiksiniyorlar. Hatta çok garip geliyor falan. Ama çok seviyorum. Yani böyle böcekleri öldürenleri böyle deliriyorum ya. Diyorum ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Hamam böceklerini ayrı seviyorum. Bu arada hamam böcekleri de insanlardan iğreniyormuş. Yani merak etmeyin, duygularınız karşılıklı. Böyle. Benden iğrenmeyin. İğrenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta onlar da hayvan. Yani insanın uğur böceğinin fotoğrafını çekip işte ne bileyim evine süs püs diye asarken neden hamam böceklerinden nefret ediyorlar? Hani görünüş bu kadar önemli değil de hani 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 hani. Bu böyle söylenenlere de inanmıyorum. Bence görünüş önemlidir. Kafka bin dokuz yüz yirmi üçte babasının baskısından dolayı ve yazamadığından dolayı ne söylemeyi unuttum? Babasının istediği işte, işte çalışıyor aslında. Senelerce çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor ve bu zamanda yazarlık da yapıyor ya hani sabahtan akşama kadar çalışıyor. Akşamdan sabaha kadar da yazıyor. Hani pek de uyumuyor. Böyle aşırı zor bir hayatı var. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi üçte Berlin'e taşınıyor. Tabii bu bin dokuz yüz yirmi üç zamanlarında neyin oluştuğu zamanlar? İşte Hitler, Nazi Almanyası. Franz Kafka da Yahudi biri ve bu yüzden de böyle eserleri toplanıp yakılıyor çoğunlukla. Franz Kafka hayatının son dönemlerinde hastalanıyor. Hastalığa yakalanıyor. Ağzından kan falan geliyor. Verem olduğu düşünülüyor. Ondan sonra ağır bir grip geçiriyor ve ölüm döşeğindeyken bin dokuz yüz yedi yılında çalıştığı sigorta şirketinde tanıştığı arkadaş Max Brod'a tüm eserlerini verip diyor ki bunları yak. Hani bunlar çok değersiz eserler. Bunları kimse okumasın. Hani kendi yazdıklarından nefret ediyor bir nevi. Şu an benim bu kadar övdüğüm tüm eserlerini <laughs> yakılmasını istiyor. Ama arkadaşı Max Brod sağ olsun onları yakmayıp yayınlıyor. Hatta mektuplarını da alıp yayınlıyor ve bu sayede Franz Kafka diye birini tanıyoruz. Franz Kafka'yı tanıyoruz. Onun eserlerini okuyoruz. Her ne kadar insanlar sevmese, sadece iç sıkıntılarını anlatıyor dese de Bu arada şunu söyleyeyim. Kafka'ya karşı bu kadar eleştiri olunca hani birazcık bakmaya başladım. Hani bu insanlar Kafka'yı neden sevmiyor? Hani Kafka neden sevilmez ki diye düşünüyorum. Yani ben bu kadar hassas olduğum insanı düşünürsünüz yani. Siz bu kadar hayranken diğerleri neden sevmiyor diye. Sonra şu sonuca vardım. Kafka'yı anlamak gerçekten emek istiyor. Yani şöyle mesela Sabahattin Ali herkesin sevdiği, herkesin anladığı bir yazardır. Neden herkes sever Sabahattin Ali'yi? Çünkü Sabahattin Ali'yi anlamak için ekstra bir şey bilmenize gerek yoktur. Eserleri zaten açık bir dille yazılmıştır. Anlatımı açıktır, dili açıktır. Ama Kafka öyle değildir. Kafka'yı anlamak için anlam arayışı nedir? İşte varoluşçuluk nedir? Gibi kitapları, bunları okuyup bunları anlamanız gerekiyor. Yani önce bir varoluş felsefesini anlamalısınız. İşte modernizm edebiyatı nedir? Bunu anlamalısınız. Hani Kafka'yı anlamak için çabalamalısınız ki Kafka'yı anlayabilirsiniz. Bu tutunamayanlarda da geçerlidir bu arada. Oğuz Atay Korkuyu Beklerken kitabında demiştir ki ben buradayım sevgili okuyucum, sen neredesin? Duvar kitabıyla başlamıştım ben Kafka okumaya ve e, anlamamıştım kitabı. Bunu anlatıyor bana ya falan olmuştum. Ondan sonra tekrar okumaya çalıştım. Yine anlamadım. Benim bir tane Reels videom var Instagram'da. Şey diyorum, kitapların okuma zamanı vardır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu kitap da öyleydi benim için. Gerçekten bunu okumanın zamanı vardı. Babaya Mektup kitabını okudum, Dönüşümü okudum. Ondan sonra Davayı okudum ve dedim ki işte bu. Yani şu an doğru bir zaman diye düşündüm. Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Kendim de örnekledim yani. Bazı kitapların gerçekten okuma zamanı vardır. Bilgi birikimi gerekir. Sadece bilgi birikimi gerekir, bazen ruh durumu da gerekir. Yani çok depresif bir zamandayken gidip neşeli bir kitap okuyamazsınız bence. Hani şey var, kendi moralini düzeltmek için bunu yapanlar var. Ben böyle biri değilim. Ben o anki modum neyse onu okumayı severim. Benim gibi olan da çok kişi var bu arada. Tek değilim, bunu biliyorum. Ama böyle okuma zamanı olduğunu düşünüyorum. Benim de ilk okuduğumda zamanım değildi. İkinci okuduğumda da zamanım değildi ama üçüncü okuduğumda ve gerçekten anladığımda dedim ki evet, bu çok güzel bir kitap. Tutunamayanlar için de böyle oldu. Yani ben bu kitabı okumadan önce çok korkuyordum. Ya anlamazsam, ya anlamazsam diye. Ki okudum. Okurken bazı yerleri anladım ama bazı yerleri anlamadığımı da hissettim. Yani okuyorum, diyorum ki burada bir şey döndü. Şu an burada bir şey anlatıyor ama ben bunu anlamadım. Yani onu hissettim mesela. Bilgisizliğimi hissettim. Ki yazar bu arada gerçekten çok zeki bir yazar. Yani yedi yüz yirmi dört sayfalık bir kitap ve yedi yüz yirmi dört sayfa boyunca şunu dedim. Sen bunu nasıl yazdın? Yani bu senin nasıl aklına geldi ya falan. Bayağı hayran oldum. Kafka'da olduğu gibi mesela Oğuz Atay'ı da herkesin anlayabileceğini düşünmüyorum. Diğer kitapları da hemen hemen benzerdir bu arada. Yine bilinç akışıyla yazılmıştır. Tutunamayanlar kitabı da çok fazla bilgi içerir. Yani böyle hani bilgiyi sana vermemiş. Bilgiyi baştan yaratmış adam.
Anlaşılması zor bir kitaptır. Anlaşılması emek ister. Hani gerçekten Oğuz Atay'ı, Kafka'yı anlamak, hani okudum anladım ee, değil. Okuyup öyle okuyup anlayamazsın. Anlamak için çabalamalısın. Gerçekten sevmek için çabalamalısın. Yani bilmiyorum sen sadece bende böyle mi ama mesela Tutunamayanları okuyup anlamış ve sevmiş bir insan benim gözümde ayrı bir yerdedir. Ya da işte Kafka'yı seven bir insan, şu dava kitabını öven bir insan benim için farklı bir yerdedir. Çünkü popüleri anlamak kolaydır. Yani Sabahattin Ali'yi sevmek kolaydır bana göre. Çünkü Sabahattin Ali açık bir dille yazar. Yani herkes Sabahattin Ali'yi anlar. Ama herkes Kafka'yı, Oğuz Atay'ı anlamaz. Ve bunu anlıyorsa bir insan, hani benim için o insan bilge bir insandır. Yani gerçekten bir şeyler öğrenmiş, bir şeyler yapmış ki yani Oğuz Atay'ı anlıyor. Kafka'yı anlıyor. Gerçekten varoluş felsefesini biliyor. Varoluş amacını biliyor. İç sıkıntı ne biliyor. Ve böyle insanlara gerçekten büyük bir hayranlık duyuyorum. Ee, çok zıt düşünüyor olabilirsiniz benimle. Bir şey diyemiyorum çünkü benimle çok fazla zıt düşünen insan var. Olabilir. Kendi fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bunun da Reels videosunu çekmiştim. İşte sonradan daha çok seveceğiniz kitaplar diye. Mesela Suç ve Ceza kitabı da böyledir. O an sadece o an değil. Okudu, okursunuz, okuduktan sonra olur. Tamam, aradan birkaç ay geçer. Hani bazı olaylar gelir. Aa bak şu kitapta böyle bir yer geçiyor. Aslında bu arada bunu anlatmak istemiş. Ya da işte yabancı kitabında mesela. Aylak Adam kitabında mesela. Hani bunlar farklı şeyler anlatır. Sonradan anlaşılır. Öğrendikçe, yani hayata dair bir şeyler öğrendikçe daha iyi anlarsınız yazarın ne demek istediğini. En azından ben böyle düşünüyorum. Mesela her dönüşümü okuduğumda ben o sıkışmışlığı, ezikliği hissediyorum. Babaya Mektup kitabı. Bu kitabı her okuduğumda da o baskıyı iliklerime kadar hissediyorum. Bu kitabı da çok okurum bu arada. Ya da ne bileyim yabancı kitabı. Hani bu kitabı okuduğumda da her seferinde böyle bambaşka duygulara kapılıyorum. Ve ben eminim ki hani Tutunamayanlar çok kalın bir kitap olabilir, evet. Ama bence tekrar okunması gereken bir kitap. Hani seneler sonra bile tekrar okunması gereken bir kitap. Bana göre tabii ki. Ee, ve dediğim gibi yani okuduğumda da tekrardan bambaşka şeyler düşüneceğimi hissediyorum. Konuyu çok saptırdığımı düşünmüyorum aslında. Çünkü tam olarak anlatmak istediğim bunlardı. Hatta daha da fazlasını anlatmak istiyorum ama anlatmayacağım. Burada keseceğim. Ee, demek istediğim özetle bu, yani modernist edebiyat nedir? Umarım anlatabilmişimdir. Yani özelliklerini anlatmaya çalıştım. Atladığım yerler vardır tabii ki. Yazarlarını anlatmaya çalıştım ki o yazarlardan eserler okumuşsanız hani biraz biraz anlarsınız bence. Olabildiğince anlatmaya çalıştım kendi çapımda. Umarım anlatabilmişimdir. Ee, videoyu beğendiyseniz böyle beğen, bunu diyenlerden nefret ederim bu arada yani sus falan seni beğeneceğim gibisinden. Ama insanlar unutuyor doğal olarak. Yani o yüzden böyle beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Onun haricinde e, bin kitap ve Instagram üzerinden kitap filozofları kullanıcı adıyla bana ulaşabilirsiniz. Bambaşka düşünceleriniz olabilir dedim. Bunları lütfen benimle paylaşın. Tartışalım. <laughs> Tartışalım yani. Neden ben böyle düşünüyorum? Neden siz böyle düşünüyorsunuz? Belki siz düşüncenizde haklısınızdır. Ben yanlış düşünüyorumdur. Bunlar olabilir. Bambaşka düşünceler, bambaşka fikirler her zaman vardır. Ee, diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.